Ne?
Efendim Şahin.
Hizasını nasıl yaptınız? Yani hizalamayı, ay ve yıldızı.
Bayrağın, evet, bayrağın şeyine göre
Yaparken kendinizi tanıtıp hemşire olarak görev yapmaktayım, boş zamanlarımda kursa geliyorum. Kursuna hani bu şekilde ilerler
Bunu yapın hocam, biz de bir şey yapalım.
Keçe yün şeyini ayın şeklinde imleleme yöntemiyle.
Peki bu ipten değil, bu ipten değil, şu.
Sıdıka Hanım'a teslim ederken fotoğrafı falan olursa sergimizde de iyi olur diye düşünüyorum.
Hı, iyi olur.
Bunu yapmaya başlarken mevcutta zaten bu kursa devam etmekteydim ben. E, elimdeki e, normal çalışmam bittikten sonra ne yapsam diye düşündüğüm e, haftada e, Alper Gezeravcı e, uzaya e, gideceği haftaydı. Ben de onun annesine e, ithafen, annesine e, iletme niyetiyle Türk bayrağına başladım. E, ondaki amacım da şöyleydi. Ben <clears throat> hep çocuklarımın e, milli bir sporcu olmasını çok aslında e, hayal etmiştim. O Türk bayrağını dalgalanırken, e, izlerken hep e, hep duyguyla izlemiştim. E, nedense aslında Alper Gezeravcı ile belki aynı yaşlara yakın olmama rağmen onun annesinin yerinde hissettim kendimi. Sanki hani o çocuk hani benim e, çocuğum olsaydı nasıl hissederdim diye hissettiğim için belki e, bu proje hani bana e, belki aklıma getiren şey oldu. Ee, onun adına hissettim bu duyguları. Hem bir duygu hem bir annelik, e, belki ufak tefek annelik kaygıları diyebiliriz. E, işte çocuğu uzaya gidecek, nasıl gelecek? Hani bir klasik tipik bir anne düşünceleri de olabilir belki bunların içinde minik minik ama e, sonuç olarak çok şükür tamamladık. E, İnşallah emanet yerine ulaşmayı bekliyorum. Ve yaparken e, Burcu hocamızın öğrettiği kilim tekniğiyle çalıştık. Üzerine de keçe çalışmasıyla hilal ve yıldızı e, tamamladım. Ben bir tık daha geç geleceğini zannediyordum uzaydan Alper Gezeravcı'nın. E, tahmin ettiğim sürede değilmiş. Onu yetiştirebilmek için hatta nöbetten çıkıp eve götürdüm tezgahımı. Hani biraz gece gündüz e, devam etti aslında yetiştirebilmek için bu süreç. E, bu şekilde tamamladık çok şükür. E, tamamladık, çerçevelettik ve e, Yerine ulaşacak inşallah.
Çok güzel.